Selamünaleyküm arkadaşlar. Ümraniye'deyiz. Servet abinin aracı için geldik. Süspansiyon motoru değişti. Sensör ayarlandı. Testini yapıp teslim edeceğiz. Servet abi merhaba.
Arkadaşlar çok memnun kaldım ustalardan. Tavsiye ederim. Vallahi çok büyük sıkıntıdan kurtardılar bizi. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden abi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar.
Bir testini yapalım baba, kaldır.
Zeki. 5 geldi, 7 göndermen lazım.
Sürüş modunu al baba.
Tamam, okey, tamam. Tamam, okey. Tamam, okey. Arkası olduğu için test yapmak lazım, o yüzden diyorum. Hadi görüşürüz.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Rabbim kaza bela vermesin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.